Gençler boşluk doldurma test dört birinci sorumuz. Bu parçanın başına anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bakalım. Çünkü sanat, güzel bir neden sonuç cümlesi. İnsanı temel alan toplumsal bir olgudur. Toplumsal bir olguymuş ve toplumun bir ihtiyacını karşılamaktadır. Sanatın toplumla bir ilişkisi var gençler, bakın burada. Edebiyatın, bir de edebiyat, sanatın bir dalı. Edebiyatın toplumla olan bu yakın münasebeti, sanattan yola çıkarak edebiyata gelmiş. Edebiyatın toplumla olan bu yakın münasebeti, edebiyat ve toplum bilimlerinin birlikte çalıştığı, edebiyat ve toplum ne kadar, toplum bilimleri kadar birbirine yakınmış bakın. Edebiyat sosyoloji disiplini doğurmuştur. Adana'dan başlayalım. Sanatçının hikayelerinde toplumun her kesiminde insanı temsil edecek kadar zengin bir şahıs kadrosu yer alır. Hangi sanatçı? Herhangi bir sanatçıdan bahsetmiyor. Bakın çok genel bir paragraf. Yani özel olarak herhangi bir sanatçıdan bahsetmiyor. Edebiyat sosyolojisi disiplini nasıl oluşmuş? Edebiyat sosyolojisi disiplini, edebiyatla toplum bilimleri o kadar birbirine yakınmış ki sanatın bir dalı olan edebiyatın toplum bilimleriyle ilişkisi çok yakınmış. Buradan yola çıkarak bir şeyler bulacağız. Bana verilen ipuçları bunlar. Ömer Seyfettin aynı burada sanatçı gibi çok özel bir yere girmiş. Zaman zaman kahramanların gülünç durumlarının üzerinden toplumsal hayatın eleştirisini yapmıştır. Ömer Seyfettin'den de bahsetmiyor. Çok genel bir paragraf dedik gençler, bakın özele girmeyeceğiz. Yapıcı değerler kazandırarak halka e, ulaşmayı amaçlayan yazarın, hangi yazarın? Türkçenin sadeleşmesi yönünde e, çalışmaları dikkat çekmektedir. Gençler hem de Türkçenin sadeleşmesi yok, kahramanların gülünç canları yok, zengin şahıs kadrosu yok metnimizde. Sanatın, edebiyatın toplum bilimleriyle ilişkisi ve bu ikisinin birlikte çalışarak çıkardığı edebiyat sosyolojisi disiplinini anlatıyor paragrafımız. Ömer Seyfettin aynı şekilde Türkçülük düşüncesinin güçlü savunucularından biridir. Bir de Edirne'ye bakalım. Sanat ve edebiyatın, burada aynı bahsediyordu, toplumla ilişkisi, bakın toplumla ilişkisi var dedik, yadsınamaz, inkar edilemez bir gerçektir. O kadar çok ilişkilidir ki sanat ve edebiyat toplumla, edebiyat ve toplum e, birlikte çalıştığı edebiyat sosyoloji disiplini doğmuştur. Çok mantıklı gençler. Birinci sorumuzun doğru cevabı bu yüzden Edirne.